İllallah. Ve yemhak ve yemhakal kafirin, inkar edenleri de helak etmek ister Allah. Yani savaşta ölen varsa müminlerden cennet, kafirlerde cehennemdir. Cehennemdir. Şimdi cennet kolay değil kardeşlerim. Cenneti elde etmek ister misin diye sorduğum zaman hocam kim istemez? E, amel mafi. Yok. Dil. Em hasibtum en tedhulul cennete velemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemus sabirin. Ve ya'lemus sabirin. Yani böyle cennete ellerini kollarını kolayca böyle sallayıp böyle cennete gireceği mi zannediyorsunuz? Öyle mi? La ilahe illallah. Yani cihad edenleri ve sabredenleri ortaya çıkarmadan böyle cennete kolay mı zannediyorsunuz? Bunları arındıracak Allah Subhanahu ve Teala. Arındıracak. Cennet kolay değil. Ve cennet dünyada kazanılır. Cennete girmek ister misin? Hocam kim istemez? İnamaz? Yok. Nasıl bir cennet istiyorsunuz? Vallahi camiye götürmeyen bu imanın zor seni cennete götürür. Zor. Bazı davetçiler ben gördüm, biliyorum. Sabah namazına gittiği zaman çocuklarını kaldırmıyor. Yavaş böyle hırsız gibi böyle kapıyı açıyor. Aman uyanmasınlar. Kılıp geliyor. Bu namaz seni kurtarmayacak. Orada çocuklarını yatıyor. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا Allah diyor. Ehline, çocuklarına namazı emret. Ama sabırla, böyle sopayla, kemerle, patır kütür değil. Sabırla. Hikmetle davranacaksın. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Adam kendi kılıyor, çocuğunu kaldırmıyor. İşte hastalanır. Ya ölecekse ölsün ya. Kalksın. Zaten çocuğu küçükken alıştırdın mı korkma. Korkma. İşte mutlaka bu imanın seni bunlara sevk etmesi gerekiyor. Aksi halde cennete zor girersin. Çünkü cennet dünyada kazanılır.
Ve ya'lemus sabirin. Sabredenleri nedir? Bilmek için. Cihad edenleri bilmek için. Çünkü ibadet sabır ister. Günahlara sabretmek ister. Musibetlere sabretmek, sabretmek ister. Nefse muhafaza sabretmek ister. Sabır, sabırsız bir şey olamaz. Nefis değil mi? Mesela bir imam kardeşimi gördüm. Baktım böyle, aa bizimki kavga ediyorlar. O taraf nasıl hakaret ediyorsa bizim imam da aynı bu, bu şekilde ediyor. Hepsini tenzih ederim ama aralarında gerçekten. Yaklaştım böyle, aa, hani derler ya yani e, ayıranın bir yumruğu var işte ayırırken <laughs> geçirdi. Yani, yani zor kurtulduk oradan da. Ya dedim ne yapıyorsun hocam, ne yapıyorsun? Ya diyor ben sabredemem diyor. Önümü kırdı, şöyle etti, böyle yaptı. Maşallah, maşallah. Bir de senin ağzından çıkan bunlar ne ya? Vallahi var ya bu adamın imam olduğunu bu çevreler bilseler çok fitne olurdu. Sen kudvesin. Sabırlı olman gerekiyor. Ben sabredemem diyor. Olmaz ki. Nasıl sabredemezsin? Nasıl? Hani unuttun mu? Hutbelerde, derslerde okuduğun وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sabredenleri müjdele. Cennetle müjdele. Sabrından dolayı ya. Ve unuttun mu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ne diyor? Güçlü olan kimse, kimse şunu bunu kırmak değil ya hiddetli anında sinirlerine hakim olandır. Bu. Gerçekten adam sana yanlış yaptı. Ve sen intikam almaya kadirsin. Güç, kuvvet neyse kadirsin. Etrafında on kişi, o tek kişi. Ama sırf Allah rızası için onu affedersen ne güzel değil mi? وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ. Öfkesini yenen. Bu cennet ehlinin vasıfları. Sonra وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Bak, insanları affedendir. Yani وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. E bu sıfatlar sende yoksa, bu vasıflar sende yoksa zor cennete girersin. Hocam diyor ben sabredemem. Yahu ne sabredemem yahu? O zaman sen anlattıkların, tedris ettiğin, okuduğun Kur'an'ın kalbine inmiyor. İnmiyor. Ağızdan kalıyor. La ilahe illallah. Dikkat etmemiz gerekiyor. Uiddet yok şu ayet. Ve ya'lemes sabirin. Evet, sabredenleri çözmek, çözmek için Allah Tebareke ve Teala bunları bize tavsiye ediyor. Ve lekad kuntum temennevnel mevte min kabl. Hani siz yani önceden Ölümle karşılaşmadan önce ölümü temenni ediyordunuz. Önceden. Ne zaman oldu bu? Hani Uhud Savaşı'nda e, müşrikler üç bin kişiyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a saldırınca, yola çıkınca hemen Allah Resulü şurasını topladı. Ne yaparız? Hani ne yapalım? Bu müşrikler kapıya dayandı. İşte Hazreti Ebubekir ve diğerleri, ya Resulullah Medine'de kalalım. Evlerimizi kalkan yapalım. Biz burada daha avantajlıyız dediler. Ama gençler, ey Allah'ın Resulü, hayır çıkalım ya Resulullah. Onları nerede görürsek orada öldüreceğiz. Biz Bedir'de bulunamadık. Ne? Yani bunu bizden çok görme ey Allah'ın Resulü. Temennevnel mevt. Şimdi herkes, yani hiç kimse ölümü temenni etmez. Ama şehadetin ne kadar büyük mertebe olduğu, olduğu için onlar bu şekilde ölüme koşuyorlardı ashab-ı kiram. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ. Daha önce yani sizler ölümle karşılaşmadan önce ölümü temenni ediyordunuz. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zırhını giydi ve gençlerin sözünü dinledi. Çıkınca bazıları bazı dedi ki vallahi siz yanlış yaptınız. Allah Resulü'nü mecbur kıldınız. Bak bunun ceremesini orada çekeceğiz. Hemen döndüler, ya Resulallah, anam babam size feda olsun. Eğer Medine'de kalmak istersen kalalım. Kelle dedi, hayır. Bir nebi zırhını giydikten sonra onu çıkartmak ona yakışmaz dedi. İşte o zaman وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ اَنْ تَلْقَوْهُ, yani ölümü yani e, temenni ediyordunuz siz. O zaman فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, yani savaş meydanında onu gördünüz siz. Ama kiminize nasip oldu, kiminize nasip olmadı. Evet. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ. Bakınız, Muhammed ancak Allah'ın Resulüdür. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Burada ne çıkıyor? Yani ben bir Allah'ın Resulüyüm. La tatrunni kema taratil Yahude İsa ibn Meryem. Yahudilerin İsa ibn Meryem'i ilahlaştırdığı gibi beni ilahlaştırmayın demek istiyor Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ve ma Muhammedun illa Resulun. Resul. Beşer. Sizin gibi. Onun sevgisi ayrı, Yüce Allah'ın sevgisi ayrı. Elbette onu seveceğiz. Canımızdan, anamızdan, babamızdan, çocuklarımızdan daha fazla seveceğiz. Ama sevgisi Yüce Allah'ın sevgisine eşit olmayacak. Öyle ya, yani öldü gitti.
Artık Allah affeder mi onu? La ilahe illallah. Toplamış böyle dört yüz beş yüz kişi. Ve onlar da demiyorlar ya sen ne diyorsun? Ya Muhammed şey mikrofon tutmuş. Ya Muhammed sana ekmek diyemem. Ya Muhammed sana su diyemem. Ya Muhammed sana şu diyemem. Ay diyemem. Güneş diyemem. En son diyor ki Muhammed eşittir Allah diyor. Ya bu hangi ilim, hangi din, hangi ne, ne bu? Ya etrafındaki insanlar da demiyorlar ya siz ne yapıyorsunuz? Videosu var. Yazın Muhammed eşittir Allah. Nasıl çıkacak? وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ. Resuldür sadece. Beşerdir. Yer, içer. Ama fazilet babından sizden üstündür, o ayrı bir mesele. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Ondan